Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seride beraberiz. Dediğimiz gibi bu yıl daha fazla video paylaşmaya çalışıyorum. Tabii desteklerinizi bu konuda bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ne kadar fazla kişiye ulaşırsak bizim için o kadar iyi olmakta. Evet, volkanizma bu serinin ilk kısmında vereceğimiz konu olacak. Tabii volkanizma dediğimizde volkanik araziler, volkanik dağlar, bunların hepsini dikkate almak gerekiyor. Ama biz harita üzerinden gideceğiz bu tür serimizde ya da bu serimizde. Hemen bakalım. Önce haritamızı inceleyelim, onu dikkate alalım. Şimdi bu haritamızda volkanik araziler, volkan konileri, yani volkanik dağların özellikle baktığımızda patlamayla oluşmuş üst kısımları ve buradan çıkan tabi lavlar geçmişte. Şu an sönmüş volkanlarımız söz konusu. Ve yine fay hatlarını da göstermiş. Çünkü volkanik arazilerle birazdan yine ondan bahsedeceğiz. Volkanik arazilerle baktığımızda fay hatları paralel olabiliyor. Bu şekilde bir kıyaslama yapalım. Şimdi haritamızda önce Türkiye'de önemli volkan konilerinin bulunduğu alanlar ve bunların isimlerine bakalım. Örneğin Kula, yanık ülke olarak biliniyor. Bunu çok fazla duymamış olabilirsiniz. Yanık ülke olarak bilinen Kula, Türkiye'nin en genç volkanı diyebiliriz. Bunun yanında Avrupa ve Türkiye'nin ilk jeopark alanı UNESCO tarafından ilan edilmiş bir özellik taşıyor. Diğer volkanlara baktığımızda özellikle Karadağ, Karacadağ, bunun yanında Hasan Dağı, Melendiz, Erciyes İç Anadolu'daki önemli volkan konilerini oluşturuyor. Ve dikkat ettiyseniz fay hatları boyunca bir çizgi boyunca sıralanmışlar. Ve burada özellikle fay hattıyla paralel olma durumu ön plana çıkmakta. Diğer volkanik dağımız Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ, kalkan şeklinde bir volkan, yayılış alanı en geniş volkanımız diyoruz. Devam ettik. Doğu Anadolu'da Nemrut, ki Nemrut'tan çıkan lavlar bir akarsuyun önünü kapatınca Van Gölü oluşmuş. Yani birçok durumda volkanizma etkili olabiliyor. Böyle bir örnekte vermiş olalım, verelim. Süphan, daha sonra Tendürek, tabi burada küçük ve büyük Ağrı var. Yine genel kültür olması açısından Büyük Ağrı'nın zirvesi Atatürk, Küçük Ağrı'nın zirvesi İnönü zirvesi olarak da biliniyor. Şu an biz volkanik alanları, volkan konilerini yorumladık. Bakın sadece volkan konilerinin olduğu yerde volkanik arazi yok. Türkiye'de başka alanlarda da volkanik arazi bulunuyor. Ama her zaman volkan konisi olacak diye bir şey söz konusu değil. Şimdi buradan yola çıkarak gelelim.
Özellikle volkanik arazilerde neler olabilir? Mineral bakımından zengindir ki mineraller madenleri oluşturur. Maden çeşitliliği fazladır. Türkiye'de en fazla volkanik arazi Doğu Anadolu'da karşımıza çıkıyor. Doğu Anadolu maden çeşitliliği bakımından da birinci sırada geliyor. Bunun yanında ikinci olarak volkanik arazileri biz İç Anadolu'da dikkate alıyoruz. Yani özellikle en yoğun olduğu, en yaygın olduğu alanlar arasında Doğu Anadolu. Özellikle Van Gölü'nün kuzey kısımlarına bakın arkadaşlar. Burası önemli. Van Gölü'nün kuzey kısımlarına bakın. Burada zaten birçok volkanik oluşum söz konusu. Dağlar, bunun dışında platolar, örneğin Erzurum, Kars, Ardahan platoları yine oluşum bakımından volkanikti. Diğer tarafta ise Tuz Gölü'nün doğu kısmı ve güney kısmında yoğunlaştığını görüyoruz. İkinci alanda burası, buraya dikkat edelim. Bu alanlar mineral yönünden zengin. Maden çeşitliliği ki dediğimiz gibi Doğu Anadolu'da en fazla demiştik. Bazıları turizm açısından önemli yer şekillerine sahip. Örneğin Tuz Gölü'nün doğusuna doğru baktığımızda Nevşehir, Kapadokya biliyorsunuz ki peri bacaları önemli bir yer şekli ve hepsi tabii ki turizm açısından önemli değil. Yani her volkanik arazide turizm çok fazla gelişmiştir, şekiller çok fazladır gibi şeyler söyleyemeyiz. Bazıları dedik o yüzden. Tarım bakımından verimli bir potansiyele sahiptir. Bakın potansiyel, yani burada illaki çok fazla verim alınır demiyoruz. Potansiyeli var ama tabii ki iklim ya da diğer şartlar bunu belirleyebilir. Kırık hattı, fay hatları, deprem, sıcak su kaynakları, jeotermal dediğimiz kısım yine bu alanlarda karşımıza çıkabiliyor. Püskürük, volkanik kayaçlar ki iç püskürük ve dış püskürük olarak ayırabiliyoruz. Bu alanlarda da bunları görebiliyoruz. Gelelim soru örneklerimize. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde volkanik araziler yaygın olarak görülür? Bakın burası önemli. Yaygın olarak görülür. Şimdi az önce haritamızdan da söylediğimiz bazı bilgiler vardı. Örneğin Van Gölü'nün kuzey kısmını alırsam burada yaygın bir şekilde. O yüzden burada doğru cevabımızın 1 numara olduğunu zaten söyleyebiliyoruz. 5'in olduğu yerde de az çok var ama yaygın dediği için ben hemen 1 numarayı burada dikkate almış oldum. 3 numaranın olduğu yere bakıyorum. Orasını zaten alamıyorum. Bunun yanında 2 numaranın olduğu yere bakıyorum. Çok yaygın bir durumda zaten değil özellik olarak. Hatta buradan yorumlayalım. Şimdi fazla olan yerleri, yaygın olan yerleri söyledik. Bir de daha az olan yerleri de söyleyelim. Örneğin Trakya'da özellikle Ergene ve Yıldız Dağları'nın olduğu kısımda yaygın bir şekilde ben volkanizmayı göremiyorum. Menteşe'nin olduğu yerde göremiyorum. Teke, Taşeli kısmında yaygın olarak göremiyorum. Bunun yanında Hakkari çevresinde yaygın olarak göremiyorum. Karadeniz bölgesi ve kıyı kesiminde ben bunu yaygın olarak göremiyorum. Bunları da bu sorudan yola çıkarak dikkate almış olalım. 1 numara A şıkkını burada doğru cevap olarak söylemiş olduk.
Diğer sorumuza baktığımızda yine haritada 5 numaralandırılmış alan, taranmış alan var. Bu alanlardan hangisi genç volkanik arazilerin, ki Türkiye'de zaten baktığımızda geneli genç oluşum kısmında değerlendiriliyor. Yine biz az önceki sorumuzda Van Gölü'nün kuzeyi demiştik ve yine ikinci önemli alan olarak Tuz Gölü'nün doğusu ve güney kısımlarını dikkate alabiliriz demiştik. Hatta olmayan yerleri de az önce sınıflandırmıştık ki hemen haritamızı size hatırlatalım. Ne demiştik? Ergene kısmı olsun, Yıldız Dağları yani Trakya kısmı, Menteşe kısmı, Teke Taşeli, Hakkari, Karadeniz kıyı kesimi. Yoğun bir şekilde biz volkanizmayı görmüyorduk. O zaman biri zaten eleriz, 4'ü eleriz, 2'yi eleriz, 5'i eleriz. Geriye zaten 3 numara kalır. Yani C şıkkı burada doğru cevabımız olur. Evet arkadaşlar, bu seri hakkında yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum.